Selamünaleyküm arkadaşlar. 5. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi konu anlatımında birlikte olacağız. Okulumuzda 4. ünitede kalmıştık. 4. ünitemiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve aile hayatı. Bu ünitenin bazı konularını okulda işlemiştik. Fakat o konuların kısa bir özetini yaptıktan sonra kaldığımız konudan devam edeceğiz. Şimdi birinci konumuz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem evliliği ve çocukları. Peygamber Efendimiz daha doğmadan önce babasını, 6 yaşında annesini ve 8 yaşında dedesini kaybetti. Daha sonra onu amcası Ebu Talip himaye etti. Ebu Talip ticaretle uğraşıyordu. Peygamber Efendimiz de Ebu Talib'in yanında zaman zaman ticaret için yolculuğa çıkmıştır. Peygamber Efendimiz ilk yolculuğunu 12 yaşındayken Şam'a yapmıştır. Peygamber Efendimiz amcasının yanında ticaret konusunda da tecrübe edinmiştir. O zamanlar ticaretle uğraşan Hazreti Hatice Mekke'de Kureyş'in en asil kadınlarındandı. Ağırbaşlı, temiz ve güzel ahlaklıydı. Hazreti Hatice'ye bu özelliklerinden dolayı temiz kadın anlamına gelen Tahire ismi de verilmişti. Hazreti Hatice ticaretle uğraşıyordu fakat ticaret kervanının başında kendisi yolculuğa çıkamıyordu. Dolayısıyla bu işi ücretle tuttuğu kişilere yaptırıyordu. Fakat Hazreti Hatice bu kişilere fazla güvenemiyordu. Dolayısıyla daha sonraları dürüst, güvenilir birisiyle ticaret yapmak istedi. Ve Hazreti Hatice'nin böyle bir arayış içerisinde olduğunu duyan Ebu Talip durumu yeğeni Hazreti Muhammed'e anlattı. Peygamber Efendimiz de Hazreti Hatice'ye gelerek beraber ticaret yapabilecekleri konusunda onunla görüştü ve neticede birlikte ticaret yapma konusunda anlaştılar. Peygamber Efendimiz ilk ticaret yolculuklarına çıkacakları zaman Hazreti Hatice yardımcısı Meysere'yi de Peygamber Efendimizin yanında göndermiştir ona yardımcı olması için. Ve bu yolculuktan dönüşünde Peygamber Efendimiz büyük bir karla dönmüştür. Meysere de Peygamber Efendimizin ne kadar dürüst, ne kadar güvenilir olduğundan Hazreti Hatice'ye bahsetmiştir. Hazreti Hatice Peygamberimizin bu özelliklerinden etkilenmiştir. Ticaret konusundaki yaptıkları bu ortaklık kısa bir süre sonra evliliğe dönüşmüştür. Peygamber Efendimiz 25, Hazreti Hatice 40 yaşları civarındaydı. Bu evlilikten 6 tane çocuk dünyaya geldi. Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Fatıma haricindeki diğer çocukları Peygamber Efendimiz hayattayken vefat etmiştir.
Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'nin ölümünden, vefatından sonra Maria ile evlenmiştir. Maria ile evliliklerinden de İbrahim adında bir erkek çocuk dünyaya gelmiştir. İbrahim de yine küçük yaşta vefat etmiştir. Peygamber Efendimizin ilk erkek çocuğu Kasım olduğu için ona Ebul Kasım da denilmiştir. Şimdi <clears throat> ikinci konumuz bir eş olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Hatice birbirlerine karşı saygılı ve anlayışlı davranmıştır. Evlilikleri tüm Müslümanlara örnek olmuştur. Peygamber Efendimiz ihtiyaçlarını kendisi giderir ve ağır işlerini her zaman o üstlenirdi. Eşine yardım etmekten çekinmezdi. Peygamber Efendimiz ailesinin fikirlerine önem verir ve ciddi meseleleri de onlara danışırdı. Peygamber Efendimiz eşine karşı davranışlarıyla diğer insanlara da örnek olmuştur. Peygamberimiz vefakar eşi Hazreti Hatice'den de şöyle bahsetmektedir. Allah bana ondan daha hayırlısını vermemiştir. Çünkü herkes benim peygamberliğimi inkar ederken o bana inandı. Herkes beni yalanlarken o beni tasdik etti. İnsanlar mallarını esirgerken o malıyla bana destek oldu. Allah bana ondan çocuklar nasip etti diyerek eşinden övgüyle bahsetmiştir. Diğer bir konumuz ise bir baba olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem evlatlarının her şeyle yakından ilgilenmiş, çocuklara daima sevgi ve şefkatle yaklaşmış. Çocukları arasında ayrım yapmaz, yapılmasını da hoş karşılamazdı. Çocukları adaletli davranılmasını isterdi. O dönemdeki cahili Arapları erkek çocuklarını üstün tutar, kız çocuklarına fazla değer vermezdi. Hatta onlara kız çocukları dünyaya geldi müjdesi verildiği zaman utancından yüzleri kızarırdı, ne yapacaklarını bilemezdi. Hatta bazıları kız çocuklarını diri diri toprağa gömerdi. Peygamber Efendimiz kızı Zeynep dünyaya geldiği zaman o biraz büyüdükten sonra onu omzuna alıp Mekke sokaklarına dolaştırmıştır. Dolayısıyla çocuklara adaletli davranılmasını istemiştir. Çocukların sevgi bağını koparacak, onları üzecek davranışlardan kaçınmıştır. Çocuklarla oyun oynamış, sevinçlerine ortak olmuştur. Çocuklarının eğitimiyle ilgilenmiş, güzel ahlak sahibi olmaları için özen göstermiştir. Peygamber Efendimiz bu konuda Çocuklarınıza ikram ediniz ve onları güzel terbiye ediniz. Bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir bağışta bulunamaz diye buyurarak anne ve babanın çocuğa karşı ilk sorumluluğunun ona güzel ahlak kazandırmak olduğuna işaret etmiştir. Şimdi diğer bir konumuz bir dede olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Torunları Peygamber Efendimizle vakit geçirmekten ve onunla oynamaktan çok keyif alırlardı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bazen torunlarının karşısına geçerek kollarını açar, kendisine doğru koşmalarını isterdi. Yanlış yaptıkları konularda torunlarını uyarırdı. Onlara doğruyu ve güzeli en iyi şekilde öğretirdi. Sadece torunlarına değil, bütün çocuklara sevgiyle yaklaşırdı, çocuklara selam verirdi. Bir gün Peygamber Efendimiz torunları Hasan ve Hüseyin'le oynarken onları sever, kucaklar, öperdi. Bunu gören halktan birisi Peygamber Efendimiz'e diyor ki benim 10 tane çocuğum var. Hiçbirini senin yaptığın gibi böyle sevip öpmedim diyor. Peygamber Efendimiz de onun bu sözleri üzerine ona merhamet etmeyene merhamet edilmez diyor. Son konumuz olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesinin örnek davranışları. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ailesinden mutluluklar ve üzüntüler paylaşılırdı. Akrabalık ve komşuluk ilişkilerine önem vermişlerdir. Şimdi Peygamber Efendimiz ilk peygamberlik görevi verildiği zaman ne yapmıştır? İlk tebliğ vazifesine yakın akrabalarından başlamıştır. O yakın akrabalarına tebliğ vazifesinde bulunmak için evine davet etmiştir. Onlara tebliğden önce ikramlarda bulunmuştur. Tebliğ vazifesini yapmıştır. Ve komşularıyla her zaman iyi ilişkiler içerisinde olmaya özen göstermiştir. Peygamber Efendimiz komşunun komşu üzerinde birçok hakkı olduğundan bahsetmiştir. Hatta sahabenin birisi diyor ki, Peygamber Efendimizin komşunun komşusu üzerindeki haklarından bahsederken neredeyse komşuyu komşuya mirasçı yapacak zannettim diyor. Diğer bir şey, yoksullarla ve yetimlerle ilgilenmişlerdir.
Mescid-i Nebi'nin kenarında bulunan Ashab-ı Suffe dediğimiz o Suffe'de yaşayan ashab, gençler, çocuklar vardı. Kimsesiz çocuklar vardı. Peygamber Efendimiz onların ihtiyaçlarını gidermiş, onlarla yakından ilgilenmiştir. Evlerinde misafir ağırlamışlar ve insanları misafir ağırlamaya teşvik etmişlerdir. Peygamber Efendimizin evinde misafir eksik olmazdı. Misafirlere ikramda bulunurdu. İsraftan ve gösterişten uzak durmuşlardır. Peygamber Efendimiz ve ailesi sade bir hayat yaşamıştır. İsraf etmemişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Muhakkak ki Allah israf edenleri sevmez buyurmuştur. Bu ayetin mucibince Peygamber Efendimiz ve ailesi de israftan uzak, sade bir hayat yaşamışlardır. Konumuz burada bitiyor.